Öncelikle şişemizi temizleyelim. Keşke gerçekten de böyle olsa. Ben elmas uç ile kesmeyi tercih ettim ama elmas uç yoksa siz şişeye iki tur kolonya sürülmüş pamuk ipliği sarıp yakın ve ardından ıslatın, aynı şekilde kesilecektir. Evet, bu hizadan kesmeyi planlıyorum. Belki fark etmişsinizdir, ahşap düzeneğin üzerinde farklı boylarda kesim yapabilmek için farklı boylarda ve aralıkta delikler mevcut. Elmasın kestiği çizikleri görüyorsunuzdur umarım. Bu çizik üzerinden yeterli derecede ısı ile biraz ısıtınca kendisi kopacak. Çakmak ile denedim, şişe çok kalın olduğu için işe yaramadı, ben de pürmüz ile denedim, başarılı oldu. Hadi kop artık dostum. Eyvah, da parçalı kırık var, bu bizi biraz uğraştıracak, of of. Evet, işin kolay kısmı bitti. Asıl önemli ve zor olan zımparalamaktır. Lütfen dikkatli olun. Zımpara yaparken kesinlikle su kullanın, cam tozunu solumak istemezsiniz. Ayrıca cam kalınlığına uygun olarak kalından inceye doğru zımpara yapmalısınız. Atölyemde olmadığım için bir elimle telefonu tutarak zımparayı ne şekilde yaptığımı gösterebiliyorum ancak. Şimdi en ince zımparayı da yapıyorum, bitti sayılır. Hele şükür bitti ama bu gidince kesin şekerlik olacaktır, ha ha ha.